Ohio'nun Circleville kasabası bin dokuz yüz yetmiş altıda tehdit mektuplarıyla sarsıldı. Mary Gillespie adındaki öğretmen hayatına dair detaylı tehditler aldı. Mektuplar, Mary'nin özel hayatını ve kocasıyla tartışmalarını biliyordu. Polis araştırması sonuçsuz kaldı. Mektuplar doğrudan posta kutusuna atıldı. Paul Freshour da benzer mektuplar aldı, kasabada korku arttı. İki kurbanın ortak noktası yoktu. Ancak tehditlerin üslubu aynıydı. Ron Gillespie mektup yazarını takip etti ve bir kamyonetin plakasını aldı. Plaka kasabanın tanınmış ismi Charlie Bromley'e aitti, itiraf etti. Bromley, Mary'nin çöpünde bulduğu bir aşk mektubuna karşılık verdiğini söyledi. Ancak mektuplardaki detayların kaynağı hala bir muammaydı. Bromley hapse girdi. Ancak gerçek motivasyonun tam olarak ortaya çıkmadığı düşünüldü. Circleville'in lanetli sırrı hala çözülemedi, kasaba gölgede yaşamaya devam ediyor.